Herkese merhaba dostlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün büyük bir ödülle V S yapıyoruz. Ee, kendisinin de bir YouTube kanalı olan Metehan Bostancı kardeşimiz de beş yüzer T L ortaya koyuyoruz. Koyuyor muyuz Metehan?
Abi bir saniye bir saniye, ben daha çok minyur bir kanalım. Henüz daha para kazanmam falan aktif olmadı abi. Ee, biraz beklersek şey olacak. Abi bu arada ben videonun girişinde arka plandaydım. Neyse orayı shopla falan hallederiz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi benim ben çok minyor bir kanalım. Ee, şu anda da para kazanmam aktif değil. Orhan abi sana taksitle ödesem sıkıntı olmaz değil mi?
Olmaz olmaz. Başka şekilde ödeyebilirsin.
Tamam zaten e, Orhan abi benim abim. O para işini bir şekilde hallederiz aramızda. Ee, evet bu şekilde.
Tamam. O arkadaşlar şimdi tanıtayım. Şu şekilde yapacağız. Üçer adet M C atacağız. Mücadele yani. Mücadelede en çok yıldızlı kim alırsa o kazanır. Yıldızlar eşit olursa en çok yüzde kiminse o bin T L'nin sahibi olur. Şimdi isterseniz gelin savaşlara geçelim. Metehan ilk sen mi saldırmak istersin? Misafirsin.
Abi sen büyüksün. Büyüğe saygı sonsuzdur. O yüzden sana atıyorum. İlk önce sen saldır. Bir önden bir görelim arkadaşlar.
Tamam tamam o zaman ordumu oluşturayım.
Bakalım ne yapıyor.
Şu öküzümü de bitireyim. altı tane yeşil taşa. İyi, sekiz oldu öküzüm. Mücadeleye atmışsın da ben hangi orduyu kullanacağıma karar vermedim.
Ben bilmem ağam. Ben bilmem. Ağanın eli tutulmaz.
Şöyle bakayım. Tamamdır ya, buldum kullanacağım orduyu. Hemen klan kalemi doldurayım. Zaten mücadele ordusunda herhalde her şeyi seçebiliyorsun.
Serbest serbest. Kafanıza göre. Köy üçlensin.
Tamam.
İsterse hero'larla.
Oo. Daha o seviyeye gelemedik. Gerçi daha derken kim gelebildi ki?
Abi ben bir tane o şey ya, Ömer diye bir çocuk vardı Türkiye sıralamasında. Bizim klana gelmişti.
Hı hı.
Çocuk ee, dört tane hero, yüz tane barbarla benim belediye binası on dört düşledi bu arada. Ve düzenim gerçekten sıkıntılı bir düzende. Ona rağmen üçledi. Abi bayağı şaşırdım.
Oha.
Sonra çocuğa ulaşamadık. Ee, ulaşsam onunla güzel bir video çekecektim de çocuğa ulaşamadım yani. Ama çocuk çok profesyonel. Hayatımda ilk defa öyle bir saldırı yapan gördüm.
Vay canına. Helal olsun be.
Vallahi öyle. Ve dedim gel sana YouTube kanalı falan açacak.
Allah.
Çocuk bir de cool. Yok dedi, ben öyle şeylerle uğraşamam falan dedi. Sonra ulaşamadım dediğim gibi çocuğa.
Vay canına. Helal olsun vallahi.
Aynen. İşte strateji oyunu.
Ben orduyu düzenledim. Yanlışlıkla geri sildim.
<laughs> Heyecanlandık ya. Ben de heyecanlandım. İlk defa bir çift videosu çekiyoruz Orhan abiyle.
Heh. Vallahi ben de heyecanlandım.
Ee, vallahi ilk defa dediğim gibi çift videosu çekiyoruz. Devamı gelecek. Farklı videolar, konseptler, kafamızda fikirler oluşmaya başladı arkadaşlar. Kısacası sizin beğenip beğenmemenizle alakalı tamamen bu konsept. Eğer beğeni beğenir.
Değil mi ya? Bunu beğenilirse serinin devamını yaparız çok rahat bir şekilde.
Aynen öyle. Orhan abiyle mangala bile gitmeyi planlıyoruz arkadaşlar. Ee, beğenirseniz dediğim gibi güzel bir mangal şenliği yaparız Orhan abiyle.
<laughs> Evet yaparız. Ni- niye yapmayalım? Bu arada ben orduyu oluşturdum da.
Hı hı.
Barbar Kralım yetmiş dokuz seviye. Onu da hadi videonun hatırına şuradan seksen seviyeye yollayalım.
Bas. Haydi bakalım maşallah.
Kitabımız da var. Oh. Yolladım. Saldır dedim. Ya Allah. Bismillah. Süper ejder. Ejder binici. Klon.
Düze- düzenim de çok farklı bir düzenmiş gerçekten.
Hmm.
Hadi bakalım.
Kahramanları nereden yürütelim? Soldan. Tamamdır. Duvar kırıcım. Gel bakayım sen reis. Şuradan attım. Şuraya bir, şuraya bir okçu. Barber kral. Lan iki tane şey almışım ya. Bebek ejder yanlışlıkla. Şuradan süper ejderlerimi saldım. Kraliyetimi bekleteyim ya. Şu soldan saldım gitti. Koruyucu özelliğime bastım. Bir tane şuraya öfke, bir tane şuraya öfke. bir, iki, üç. üç tane birden klon. Lan lan klon çalışmıyor. Çabuk klon.
<laughs>
Son anda ya.
Ay.
Çok da işe yaramadı da iyi gidiyoruz gene de. Şuraya bir dondurma.
Süper minyonlar seni üzdü abi.
Yok abi bu üçlenmez, imkansız. Çok kötü. Ama süper ejderlerim hayatta merkezde.
Abi gelebilir ya.
Lan kraliçe dadandı var ya, kraliçe geldi bir her şeyimi öldürdü ya.
Bence gelir ya bu arada. Yok gelmez. Şey ee,
Yok abi gelmez, imkanı yok. Kraliçe tek başına hiçbir şey yapamaz.
aslında klon büyüsü biraz daha sağa doğru çalışsaydı, o cehennem kulesi inseydi bence gelirdi abi.
Ya cehennem kulesini şeyler indiriyordu, ne onun adı?
Balon mu?
Ejderha binicileri indiriyordu. Kraliçe hepsini avladı abi ya.
Evet evet.
Böyle bir şey yok.
Güzel. yüzde yetmiş beş gibi sonuç geldi. Ee, devamı gelecek mi bakalım. Ben geriden izliyorum tabii şu an.
yüzde yetmiş altı.
Evet, eline sağlık abi valla.
Tamam, mücadele atıyorum.
Bu arada bu düzen çok kolaymış gibi görünüyor arkadaşlar. Ee, emin olun hiç de kolay değil yani. İşte planlıyorsun, bütün ağır savunmalar içeride.
Değil ya, illet.
Klonlarsın falan filan diye kafanda planlıyorsun. Daha önce saldıranlar var mı aranızda bilmiyorum ama gerçekten sıkıntılı bir düzen. Şimdi bende sıra. Bakalım biz nasıl bir iş çıkartacağız. Orhan abi beklemedeyim.
Bir seni tekte bırakalım biz ya.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Aha gönderdim.
Evet. Şöyle bir gözlülük yapayım ilk önce. Evet tamam. Hazırım abi ben. Şöyle saldır diyorum. Konsantre olayım.
Tamamdır. Ben anlatırım. Evet arkadaşlar, tekte kalacak.
<laughs> Vallahi heyecanlandım bak.
Sinsi gönderdi sağdan soldan. Sinsi ile koridor açıyor. Belli oldu. İki sinsisi varmış. Köşeden tam ordu gönderdi. Koruyucusunu attı. Ne ordusu? İki tane klon, beş tane görünmezlik varsa süper okçu vardır orada. Kahramanları da yukarıdan attı. Barbar Kral, kraliçe içeriye doğru gidecekler oradan. Şimdi koruyucu özelliği geldi. Çok güzel bir noktada bastı. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi iki klonu geldi. Bir görünmezlik geldi. Öfkesi gelecek dediğim anda geldi.
Kaya saçar indi sağdaki, soldaki hala bela. Hava patlatıcı hala bela. Abi öldü mü lan? <laughs> Okçular öldü galiba.
Ah be.
Ben şaka yapmıştım tekte kalsın diye be.
Abi şaka maka tekte kaldık ya.
Aha, belediyeye vuruyorlar. İnanamıyorum.
Abi şaka gibi.
Tekte kalmış olabilir.
Ulan daha önce üçlediğim düzende şu an tekte kaldım. Görünmezlikleri çok kötü kullandım.
Emin misin? Bence kraliçe özelliğiyle birlikte o belediyeyi alır.
Çok zor abi ya, çok zor. Yani Kaya Saçar. Aha Kaya Saçar da indi. Tüh.
Kaya saçar indi.
O X-Ray'de neydi var ya. Tadından yenmezdi abi.
Hmm. X-Y'yi kraliçeye vurmayacak. Tekte kalmanı temelli ediyoruz.
<laughs> Hayır tekte kalamam.
<laughs> Ulan belediye onarıldı bu arada. Belediye full can şu an.
İşte o sıkıntı zaten. Ama bir şey diyeyim mi?
Kraliçe şuradan içeriye girerse eğer belediyeyi alır. Girme. Girmedi. Tamam. Hayırlı olsun tek yıldızım Metehan.
Ee, bir saniye. Ee, efendime söyleyeyim. Hala ümit besliyorum ya. Yemin ediyorum ümit fakirin ekmeği ya.
Tüm tuşlara basıyorsun galiba.
Abi böyle bir şey olabilir mi? İnanmıyorum kendime. Yazıklar olsun Mete. Keşke iki yıldız oynasaydım. yüzde doksan beş.
Şuna bak ya, yüzde doksan beş sadece belediye kaldı.
İnanmıyorum kendime gerçekten şu anda ya. Ağlayacağım, oturup ağlayacağım.
Sağlık olsun, eline emeğine sağlık.
Teşekkür ediyorum abicim. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.
İkinci saldırılar, ben aynı orduyu kullanacağım ya.
Tamam ben de şöyle bakayım, farklı bir düzen var mı bende?
Sinir oldum o düzene.
Ha, farklı düzenler varmış ha. Bende bu arada. Ben de bakayım bu arada, ilk defa görüyorum arkadaşlar bu düzenimi.
Tamam, burası üç yıldız.
Vallahi mı?
Evet.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Düzene göre ordu basabiliyoruz değil mi?
Abi canın ne isterse istersen diyorum ya, full barbarla gir yani kafana göre.
Hmm, burası çift atlatmalı, kolay gider de.
Süper atıcı mı?
Nasıl yapsak? Bir süper atıcı gider, bir de süper okçu da gider. Hangisi ne yapsam acaba? Saldırıyorum.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
<clears throat>
iki bir öndeyim. Ben rahatım, sen düşün.
Hadi bak. iki bir mi? bir sıfır.
Yıldız olarak iki bir dedim de.
Ha, tamam o zaman. Evet.
E burada dışarıda kraliçe varmış ya. Tüh. Kelle acısıyla kraliçe iniyor. Neyse. Sen şimdi şey sanıyorsun değil mi? Benim burayı alamadığımı sanıyorsun.
Vallahi ben bilmem ha.
Doğru sanıyorsun. Duvar kırıcım çalışmadı.
Gizli Tesla.
Çok saçma bir düzen ama üçlerim diye düşünüyorum ya.
Benim düzenlerim çok kolaymış gibi görünüyor. Çok sıkıntılı aslında arkadaşlar.
Yok yok, bura çok kolay.
Hadi bakalım.
<laughs> Allah'ım bismillah. Şuradan kahramanları yollayayım. Süre sıkıntım yok ama. E şu. Heh.
Şöyle. Bir tane de buradan. Bir de şuradan. Heh. Koruyucu özelliğime bastım. Ana, Zeppelin'im tutuldu. Lan troll düzen göndermişsin bana lan.
<laughs> Ya.
Ulan Metehan.
Zeppelin çalışmayacak abi, ben sana söyleyeyim.
Şu an zor durumdayım.
Aha Zeppelin gidiyor valla.
Vallahi başka çarem yoktu, orada indirdim ya. Mahvettin beni ya. Bunu nasıl bir yere kasırga koymuşlar ya.
Abi çalışıyor yalnız, ben sana söyleyeyim. Bir belediyeyi belki alamaz ama ağır savunmalar inecek yani. Kaya saçar, cehennemler.
Aynen aynen iniyor.
Be- Belli olmaz ya. Gelebilir, şampiyon duruyor. Yok ya, geldi abi bence. Kraliçe duruyor.
Yok be, şampiyonum duruyor da. Kraliçenin özelliğini korumalıydım ya.
Aa, kraliçenin özelliği gitmiş. Yo ya, geldi abi ya bu arada. Şampiyon full abi, baksana.
Umarım.
Hadi iskeletler adamsınız, tam zamanında çıktılar bu arada iskelet.
Ulan iskeletler de tutulacak zamanı buldu ya. Of. Kraliçe destekle acilen, hızlı hızlı hızlı. Çok güzel, belediyeyi aldım.
Vallahi aldı ha.
En azından tekte kalmadım ya.
Helal, vallahi aldı.
Kraliçe yüzde kasacak. Üçleyemedim ama
Evet. Yo üç geldi bence.
zehire girersem öldüm.
üç geldi geldi, kraliçe canı spamlanıyor şu an.
Aa, zehire girdi. İmkanı yok, kurtulamaz oradan kraliçe. İmkanı yok abi.
Aga be. Bir şey diyeyim mi? Yalnız üçlük bir saldırıydı ha. Yani bir şanssızlık gitti.
Yapma. Kurtuldu mu? Hadi. Hadi be, yüzde doksan be.
İnanmıyorum. Yok ya biz...
Bir saniye ya, benim süper okçum var hala bir tane.
Yok abi çalışmaz ya.
O iskeletleri öyle havaya fırlattırırım işte.
<laughs> Ay.
yüzde doksan iyidir.
Bence eline sağlık. Gerçekten güzel saldırdı. Şanssız olarak gitmesine rağmen bir de yani.
Harbi ya, orada var ya çok pis gitmişti.
At bakalım, sen farklı bir düzen at, bir de sana bakalım. Bizde ne durum olacak?
Atayım. Atayım, bir tekte daha bırakayım seni.
<laughs> Ay, ağlayacağım ya. Ağlayacağım ya.
Hangisini seçsek?
yüzde doksan beş tekte kaldık ya, şaka gibi. Ya bir de o kadar kötü kullandım ki o görünmezliği. Belediye çok rahat inecekti. Şöyle bir görünmezlik yapalım.
Hadi bakalım. Hangi orduyu kullanacaksın?
He, severiz. Severiz bu düzeni. Ama patlatıcıları çok kötü bakıyor abi ya.
Süper, süper okçu mu kullanacaksın?
Aha.
Hadi bakalım.
Şimdi hero'ları falan indirirsek benim aşırı işime gelir. Şuraya klan kalesinde olduğu yere Zeppelin'i indirebilirsem Abi çok sıkıntılı bir düzen bu ya.
Ya indiremezsen bir tek daha mı geliyor?
İndiremezsek. İndiremezsek net, net söylüyorum tek gelir yani. Baksana belediye binasının oradakiler X Y'ler karaya bakıyor. Büyük sıkıntı.
Şu an ben gözcülük yapamıyorum. Sen anlat durumu.
Vallahi çok sıkıntı ya. Çok ters bir düzen. Aslında süper atıcıyla girilebilir de neyse tamam. Sıkıntı yok. Sakinim. Ee, oradan dondurmaya çalıştırsak. Orada indirsek abi. Arkadaşlar büyük sıkıntı ya bu düzen. Vallahi. Bilemedim.
Süper atıcı yap.
Hmm. Dur dur dur. Ben buraya çok farklı bir on dört tane de cadı alsam, dört tane golem alsam çalışır mı acaba?
Hadi bakalım.
Oradan iki yeti.
Arkadaşlar ben düzeni göstereyim. Saldırınca söyle olur mu? Çünkü ben düzeni göstereceğim.
Aha. Tamam tamam.
Arkadaşlar izleyemiyor düzeni. Gözcülük modunda değiliz ya.
Hı hı.
Arkadaşlar düzen bu şekilde. Klan kalesinin üstüne Zeppelin indirme şansı yok.
Vallahi stres oldum. Çok sıkıntı bir düzen.
Bir denesene klan kalesinin üstüne indirmeyi.
İmkansız inemez ya abi oraya. Yani imkanlı da dondurma büyüsü vesaire çok fazla büyü harcarım. O da bizi sıkıntıya düşürür.
Hmm. Bir tane dondurma at, işe yaramaz mı?
Aa, diğeri soldan vurur bu sefer. Bir de Zeppelin'i güzel indirsen bile abi Kaya Saçar çok uzak, belediye binası çok uzak, inmez yani.
Ya. Neyse. Atıcı mı yapacağım buraya?
Bir saniye. Aynen atıcı yapma planım var. Onu oraya aldık, onu oraya aldık. Ee, muhtemelen patlayacağımı düşünüyorum. Çünkü atıcı da bayağıdır yapmıyorum. Ee, na, ne olacak bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok vallahi. Güm güm dalacağım. Başka çarem de yok arkadaşlar. O yüzden
Klan kaleni doldurmayı unutma.
dolduruyorum aynen şu anda.
Süper okçu var ya içinde.
Hı hı hı. Hemen klan kalemi doldurdum canlarım. Valla bana şans dileyin. Fazla bir beklentim yok ama inşallah üç yıldız alırım arkadaşlar. Saldır derim gitti. Haydi bismillah. Şimdi oradan girsek, oradan girsek.
Haydi başarılar. beş yüz T L.
Abi çok saçma bir şey yap.
Oğlum lan beş yüz T L.
Bir risk alsam mı acaba diye düşünüyorum da. Hiç risk alınacak bir yerde değil ya.
bir milyar para lan, bir milyar.
Abi çok saçma bir saldırı yapacağım. Gözünüz kanayabilir, bu yüzden özür diliyorum arkadaşlar. Ee, abi bu nasıl bir düzen, kurban olayım ya. Ağlayacağım vallahi şimdi oturup bak ha.
Ben olsam belediyeden girerdim buraya.
Ya ben de öyle yapmayı planlıyorum da.
Vallahi gözü kanayacak insanların. Yapacak bir şey yok. Artık bu riski göze aldım ben.
Tamam.
Abi biz şu beş yüz T L'yi farklı bir şekilde ödesek olur mu ya?
Ha, mesela seçenekleri değerlendirebiliriz.
Ben, ben senin kardeşinim. Sen bana kıyaman şimdi. Ee, şu beş yüz T L'de bir anlaşalım. Aha, telefon kapandı. Sıkıntı yok.
<laughs> Metehan'ın sesi gitti bir saniye, ben onun bağlantısını yapayım.
Şu anda muhtemelen aramaz beni Orhan abi konsantrasyonum bozulmasın diye. O yüzden ben fok... Aha vallahi aradı. Anam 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 savaş gitti.
Gitmedi gitmedi, savaşta sıkıntı yok. Arkadaşlar Mete telefondan yapıyor bütün yayını, editi, her şeyi. Helal olsun adama.
Eyvallah eyvallah eyvallah.
Vallahi kolay değil.
Şimdi
Bir de ben aradım bağlantı kesildiği için.
koruyucuyu şuraya çekebilirsen bu arada çok tehlikeli bir atak yapacağım sana karşı. Haberin olsun. O Allah kahretmesin, nereye gidiyorsunuz?
Koruyucu oraya gitmez abi. Uzak kaldı. Koridoru da temizlemedin. X yayı da alev atıcıya vuruyor. Koskoca bir tek yıldızın hayırlı olsun.
İnanmıyorum. Koruyucu yetiş oraya, Allah kahretmesin seni koruyucu. Hiçbir işe yaramadın gene. Orada öyle dikiliyorsun koruyucu. Abi bu nasıl bir tek yıldız diyeceğim de iki yıldız gelir ya.
Atlatmanı unutma.
Ya öfkeyi de iç içe attık gene.
Neyse en azından ikiyi kurtardın. Orada iyi döndürdün.
Ay ya ben var ya planladığım gibi gitse üç yıldız gelecekti bu arada ya. Ben biraz ajitasyon yaptım ilk başta arkadaşlar. Aslında güzel bir plan kurmuştum ama çok riskli bir plandı tabi. O da elimde patladı şu anda. İnanmıyorum kendime gerçekten.
<laughs> Gerçekten üçlemiyor mu?
Yok abi üç gelmez ya. Baksana nasıl gelecek. Kaya saçar duruyor. Bir sürü sıkıntılı şey var burada.
Tekli cehennemle barbar kral var, tapu gibi.
Burada iki tane.
Aslında gerçekten iyi döndürdün ya.
Abi iyi döndürdüm. Bak ben sana bir şey diyeyim mi? Belediye binasının orada koruyucu özelliğim tam merkeziydi. Bassaydım yani belediye binasının zehrinden vesaire hasar almasaydım içeri doğru hızlıca girip üç yıldız gelecekti bu arada.
Evet. O şeyin yanından koridor temizliğini yapmadım, ben sana söyleyeyim.
Evet, sağa kaydı orada gördüm.
Alev atıcının yanındaki koridor temizliğini unuttun.
Evet evet. Alev atıcı, alev atıcıyı asker gibi düşündüm orada. Alev atıcı temizleyecek diye düşündüm, olmadı.
Evet.
Nasip değilmiş. Ee, yenildik ya. Çok çok sıkıntılar içerisindeyim şu an.
Durum ne? Şimdi yıldız olarak dört üç.
Şu anda durum dört üç. Evet aslında çok da uzak değiliz.
Sonuncu da ben ikide kalır, sen üç yıldız alırsan ben tekte kalır, sen üç alırsan sen kazanıyorsun zaten.
Evet. Ben sana
Dur bakayım ya, neyse hesaplarız. Şimdi durum dört üç yıldız olarak, yüzde olarak ben öndeyim.
Evet. Ben sana atıyorum bir mücadele daha. Bak şöyle bir bakalım hangi orduyla gitmek senin için daha müsait.
Tamam. Şöyle bir gözcülük yapayım. Abi. Tamam. Hiç denemediğim, daha önce videosunu dahi çekmediğim bir orduyla saldırıyorum. Haydi bismillah.
Bir sinsi. Bir sinsi. İki sinsi. Şuraya bir balon. Hadi balon al orayı lan. Vuramadı bile ya. Oğlum al lan. Başka atacak balonum yok. Allah canını almayacak.
<laughs>
Kraliçeyi şuradan yürütmeye başladım. Ah, hava savunması vuruyor. Acilen indir onu.
Sen var ya oradan belediyeye gidersen üç gelir de zor gibi ama.
Tamam. Kraliçeyi birazcık şöyle öfkeleyerek hayatta tutmam lazım. Özelliği gitti.
Harika. Şu anda tam benim istediğim gibi gidiyor oyun.
Şuradan bir tane kelle avcısı.
<laughs> Ama hiç, be-, hiç belli olmaz abi.
Evet.
Tazı balon çok güçlü arkadaşlar. Yani hiç belli olmaz. Şu an e, kraliçe ölürse benim için çok iyi olur. Çok tatlı olur. Çok yaşadı zaten.
Vallahi sen şimdi mutlu oluyorsun muhtemelen, seviniyorsun da göstereceğim şimdi sana bak.
Vallahi hiç de...
Daha her şey bitmiş değil.
Tabii canım. Yani gerçekten dediğim gibi arkadaşlar bu ordu çok güçlü ve şu an gerçekten koridoru tam istediği gibi daralttı. Barbar Kral kartal topunu alacak. Rakip Barbar Kral alacak. Allah!
Başka ne atabilirim? Kraliyet. İki tane kelle avcısı. Koruyucu özelliğine bastım.
Allah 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 Allah.
Kraliçemin özelliği gitti.
Kraliçe ölsün artık ya ha. Ha?
Kraliçemin özelliği gitti sayın seyirciler. O çok kötü oldu be, deme be.
Kraliçe öldü öldü.
Belediyeyi alması lazım kahramanların.
İnşallah alamaz belediyeyi ya. Şöyle bir tekte güzelce bir tekte kal abi ne olur ya. Dondurma o cehennem. Niye donduruyorsun ki? Çok tatlı tatlı ilerliyordu.
Haha diyorsun.
Abi o yetiler belediyeyi alır ya bu arada.
Hı hı, imkanı yok abi.
Alamazsa balonla alırsın.
Gitti. Şuradan geçsin. Öfkelersem yetiyi, belediyeyi dondurursam ne olur?
Yapma yapma boş ver boş ver, öyle şeyler hiç gerek yok.
Tekte kalmamak için bütün tuşlara basıyoruz arkadaşlar.
Allah'ım ne olur kurban oldum.
<laughs> Her şeye bastım. Anam.
O tazı çok yaşadı.
Lan kasırga da çıktı oradan. Allah belasını versin. O belediye yanına yaklaştırmayacak beni. Üçlersen sen de biliyor musun?
İşte bu. Anam bu balonlar çok kötü geliyor. Gelme gelme. Ha ha ha. İn in in.
Abi inanamıyorum.
Şu an ecel telleri döktüm. Abi çok teşekkür ediyorum. Allah'ım dualarımı kabul ettin.
Rica ederim, ne demek ya.
Ya içe alsam şöyle başa baş kalsam yeter.
İnanılmaz.
Fazla da gözüm yok.
Kraliçenin özelliğini kaybetmesem yeminle üç yıldızdı. Bunun tekrarı ya olsun ya bu.
Şu, şu benim saldırıdan sonraki skorda her şey belli olur arkadaşlar.
<laughs>
Ya beş yüz liraya alır giderim ya da her şey farklı olur. Bakacağız. Orhan abicim at güzel bir düzen şöyle. Parçalayayım bir. Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur.
Of of. üç alman lazım değil mi?
Aha.
En lanet düzenimi atıyorum.
Al işte. Al işte.
Sen girdin, çok merak ediyorum. He, koridor daraltıyorsun.
Yes.
Tamam. Aldın diyelim. Oradaki depoyu da alacak. Kartal topunu da alacaksın. Eyvallah.
Lan bir tane yeti her yerin koridorunu temizledi anasını sattığım ya.
Yes. Bu, bu tarz düzenleri seviyorum ya. O kartal topu indikten sonra zaten benim pek ee, şeyle işim yok abi. Biraz toparlayabilirim yani. Koruyucuyu da istediğim yöne doğru çekersem ya tadından yenmez. Hadi in o kaya.
Hmm, ben buradan saldıracağını hiç düşünmedim. Sağ alttan saldırırsın diye düşünmüştüm. Şu an çok mantıklı girdim biliyor musun? Koridorun güzel daraldı. Heh, Barbar Kral sen nasıl bir kralsın ya? Harikasın. Gel bu tarafa gel. Gel. Lan nereye gidiyorsun? Geri döndü. Allah belanı vermesin. Tüh. Pis girdi ya. Belediyeye ulaşamıyorsun bence.
Abi ordu çok kaydı ya.
Kraliyeti de attı. Tekte kalabilirsin kraliyeti attığın için.
Abi inanmıyorum ya.
Heh, kraliçe çok rahat alır o belediyeyi. Öfken var bir tane, haberin olsun.
Biliyorum biliyorum.
Kraliçe kralın özelliği. Lan üçleniyor mu lan? Abi bu üçlendi bura. Demedi demeyin. Tekli cehennem giderse üçlendi. Ce- Tekli cehennem korursa korur bizi. Yoksa kimse koruyamaz. Hah, kraliçenin özelliği gidiyor. Kraliçe lan kaçtı be. Tüh. Aha, kaya saçar da indi.
Vallahi geldi. Geldi geldi geldi.
Oldu mu?
Geliyor geliyor geliyor. Geliyor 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 geliyor. Arkadaşlar ee,
Abi bu üç ya. Kesinlikle üç. Bir tek tekli cehennem imkanı yok, koruyamaz. Yetiler bile tek başına alır o tekliyi.
beş yüz T anam hadi kraliçe bak canımızı sıkma. Geldi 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 geldi.
Vallahi tebrik ederim.
Orhan abicim e, e, beş yüz T L'mi dolar olarak alsam olur mu?
Tüh.
Malum daha çok gencim, geleceğime yatırım yapmak istiyorum.
Allah Allah. Az önce başka şekilde ödeyelim filan diyordun.
<laughs> Aa, vallahi şu an çok mutlu oldum. Arkadaşlar gerçekten yenileceğimi düşünüyordum. Artık biraz şans devrelere girdi falan. Özellikle yüzde doksan beşe geldikten sonra hiç ümidim yoktu ama benim. Harbiden hiç ümidim yoktu. Son saldırı güzeldi. Daha önce dediğim gibi üçlediğim bir düzen. Bir de tam böyle süper atıcılık bir düzen arkadaşlar bu düzen. O yüzden e, çok mutlu oldum. E, zafer kazandım.
Bir dakika bir dakika. Durum şu anda kaç oldu?
Hesaplayalım abicim. E, ilk saldırı sen iki atmışsın. İkinci saldırında iki. Üçüncü saldırında tek. Yani beş puanın var senin. beş yıldızın var. Ee, şöyle aşağı doğru inelim. Ben tekte kalmışım.
altı yıldızım var.
Aynen.
Her türlü sen şampiyonsun.
Yıldız sahırlar Ee, güzeldi.
Hiç hesaba gerek yok.
Ama tebrik ediyorum. Gerçekten Orhan abi de sağlam saldırıyor. Bu arada sizin e-spor şeyiniz mi vardı abi?
Peki.
Neydi o?
E-spor takımımız mı?
Hı hı.
Ya e-spor takımını aslında kendi tam klanımızda kurmadık da çılgınlar var. E-spor takımımız, bir de T L S var.
Abi peki böyle biraz daha ilerleyip sırt sırta verip bir e-spor takımı kurmamız yok mu? Bak şu anda canlandı hayaller gözümün önünde.
Neden olmasın? Vallahi olabilir.
Vallahi olabilir. Ben gerçekten e, Orhan abiyi çok sevdim arkadaşlar. Gerçekten abi statüsünde beynimde canlandı yani ve onunla konuşurken çok keyif alıyorum. Dün akşam ilk defa konuştuk onunla telefonda ve bir saat konuşmuşuz. Telefon kapandı bir saatin sonunda. Ben nasıl zaman geçti anlamadım. Gerçekten çok keyif aldım ve tanıdığım için de kendini e, kendisini çok mutluyum şu anda. Tekrardan beni kanalına konuk ettiği için çok teşekkür ediyorum Orhan abi ve eline koluna sağlık. Gerçekten inanılmaz keyif aldığım bir e, maç oldu. beş yüz liraya almak daha da keyiflendirdi beni. Tekrar çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol ya, çok teşekkür ederim. Bu arada gerçekten şaka maka e, samimi adamsın Metehan, çok teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ediyorum.
Aynı şekil yani tanıştık, şey yaptık. Samimi insanların her zaman böyle gerçekten kalbi temiz olduğunda ben tutuyorum o adamı abi. Ömür boyu tutarım yani.
Teşekkür ediyorum abi, çok sağ ol.
Ee, bir bunun rövanşı yok mu?
Tabii onu, onu da benim kanalda düzenleyek ama malum e, yeni yeni para kazanmamız açılıyor. Şöyle güzel bir konsepte video çıkartalım, patlatalım. E, Rövanşı da orada patlatalım abi. Evet, zevkli olur bence.
Hemen mi?
İstiyor, istiyorsan haftaya yapalım. İstiyorsan e, hemen bundan hemen sonra çekelim. Haftaya yükleyelim. Nasıl istersen, benim için fark etmez.
Tamam.
Tamam. O zaman tamam.
Bakalım o zaman. İyi, ben videoyu kapatayım madem.
Tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir milyar T L kaybettim.
beş yüz T L yani bir milyar aynı.
Ee, beş yüzü benden gitti. Sağlık olsun Metehan, vallahi adam sonda üçledi kazandı. Yapacak bir şey yok. Adam kazandı beyler. Onun da kanalını arkadaşlar yoruma ya da açıklamaya koyarım. Oradan isteyen gitsin. Bir sonraki rövanş videomuzu izlesin oradan. Zaten kendinin çok güzel videoları var. Yani piyasadaki birbirini çekemeyen, kıskanan Clash YouTuber'ları gibi olmadık, olmayız da. Herkesin ee, Allah kalbine göre versin, ne diyeyim. Like atarsanız bu serinin devamı gelecektir. Like'tan biliriz biz bunu. Aynı şekil Metehan kardeşim kanalına gittiğinizde de anlarız.
Kesinlikle.
Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.